Soğuk Savaş. Soğuk Savaş, bin dokuz yüz kırk yediden bin dokuz yüz doksan bire kadar Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği arasında yaşanan büyük bir güç mücadelesiydi. Ama bu savaş, adından da anlaşılacağı gibi sıcak yani doğrudan çatışmalı bir savaş değildi. Bunun yerine, taraflar ideolojik, siyasi, askeri ve ekonomik alanlarda karşı karşıya geldiler. Dünya ikiye bölündü. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri önderliğinde Batı bloku, yani kapitalizm ve demokrasi ideali. Diğer tarafta ise Sovyetler önderliğinde Doğu bloku, yani sosyalizm ve komünizm ideali vardı. Bu dönem, nükleer silah yarışı, casusluk faaliyetleri, propaganda savaşları ve dünyanın farklı bölgelerinde yürütülen vekalet savaşlarıyla şekillendi. BerlinDuvarı'nın inşası, Kore Savaşı, Küba füze krizi, Vietnam Savaşı gibi olaylar bu dönemin en çarpıcı örnekleri oldu. Özellikle Kübakrizi, dünyayı nükleer savaşın eşiğine getirdi. Bu da Soğuk Savaş'ın ne kadar tehlikeli olduğunu gösterdi. Sonunda, bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Soğuk Savaş sona erdi. Ama mirası hala sürüyor. NATO'nun genişlemesi, Rusya-A B D gerilimi ve yeni güç dengeleri aslında bu dönemin devamı niteliğinde. Kısacası, Soğuk Savaş sadece bir tarih dönemi değil, günümüz uluslararası ilişkilerini anlamak için de bir anahtar.